Uşak'ı coğrafyacılar gözünden birlikte gezelim. Ara durak, eski Anadolu musluğu. Hocamız bize tarihçesini anlattı. Eskiden buradan geçen insanlar için su içmek, dinlenmek, korunmak gibi birçok amaca yönelik bir yapı olduğunu anlattı. Birinci durak, Uşak Altın Madeni. Sıradaki durağımız Altın Madeni'ne geldik. Altın Madeni hakkında bize bilgilendirme yapmak amacıyla merkezlerinde ağırladılar. Bize altının nasıl işlendiğini, hangi koşullarda sağlandığını anlattılar. Ardından iş güvenliği önlemlerini alarak sahaya çıktık. Bize anlattıkları ocakları, nerelerde işlendiğini ve işleyişin nasıl ilerlediğini anlattılar. Ve yemek yiyip ikinci durağımız için çıktık. Yemek yedikten sonra enerjilerini toplayan canım arkadaşlarım aç ayı oynamaz tabi. İkinci durak Uşak Ulubey Kanyonu. Uşak Ulubey Kanyonu'na geldik. Burada bize kanyonun turizm faaliyetlerine açılması gerektiğini, buna müsait bir yer, lakin buraya gelenler için konaklama açısından yetersiz olduğunu gördük. Ardından da cam balkon kısmına geçtik. Gerçekten ayaklarınızın altında kanyonun olması muazzam bir his. Benim yükseklik korkum olmasına rağmen sizin için çekim yaptım. Kanyonda bulunan çadırda arkadaşımız İbo obasını kurdu. Kanyonda hediyelik eşya dükkanlarda var. Uşak Ulubey Ters Evi de burada bulunmakta. Üçüncü durak Uşak Arkeoloji Müzesi. Şehire geldiğimizde yağış vardı. Hemen içeri girdik. Müze kartla o muazzam eserleri görmek için can atıyorduk. Biz de burada Profesör Doktor Adem Sezer eşlik etti. Bu üç katlı müze gerçekten Uşak'ın geçmişini çok iyi anlamanıza yardımcı oluyor. Heykeller, mezar taşları, surlar gerçekten işlemeleri çok muazzam. O tarihi dokuyu görebiliyorsunuz. Çok mükemmel, işlemeli sütun başlıkları da bulunmaktaydı. Altın işlemeli ölüler için takılan eserler. Tıp aletleri. Takılan mücevherler de sergilenmekteydi. Hem biraz sizde göz atın diye yavaş yavaş geçtim. Profesör Doktor Adem Sezer de burada bize eserler hakkında bilgi verdi. Balmumundan yapılma Uşak şehrini anlatan eserler bulunuyor. Gerçekçilik o kadar muazzam ki. Burada bize Uşak şehrinin geçmişte yaşantısı Osmanlı zamanı anlatıldı. Burada da altı sikkeler sergilenmekteydi. Uşak şehrinin dokumacılığını yansıtan balmumu heykeller de bu kattaydı. Ve Uşak şehrine özgü balmumu heykellerinin sahneleri. Birlikte gezelim bu kısmını da.
Burada da Uşak şehrinde yaşamış medeniyetlerin eserlerini geçmişini anlatan dokunmatik ekranlı bulunuyor. Daha detaylı incelemek isteyenler buradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Ve benim işçiliğine hayran kaldığım altın takılar. Peki ya bu kolye, bayıldım. Sizin sevdiğiniz takı hangisi oldu? Ve Karun'un lanetli hazinesi. Bunun özel videosunu yapacağım. Kısa geçiyorum o yüzden. Ve müze serimizin sonu. Dördüncü durak Uşak Merkez. Burada arkadaşlarla İsmet İnönü, diğer adıyla Mecburiyet Caddesi'ni gezdik. Yeni gelişen bir şehir olduğu için gibi mekanlar az ve gezilecek yerde yoktu. Oturduğumuz kafeye de hemen izimi bıraktım. sekiz Mart Kadınlar Günü yürüyüşüne denk geldik burada ve canım ekip. Ve dönüş vakti geldi. Efkar yapıldı, halaylar çekildi ve kapanış yapıldı. Böyle içerikler ve daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. İçiniz ısınsın bu güzel çiçeklerle.